Pazarında bir tanesi beni çekme demiş.
<laughs> Onda belli kimseyi çekmiyoruz.
Hayvan pazarına gitmiyor. Şarkışla'nın tanıtımı eksik kaldı yani.
Arkadaşlar bahçemizi, fidelerimizi diktik. Bak bununu verdik, suyunu verdik. Şu anda hepsi de tutmuş. Şöyle baktığımız zaman çok da güzel bir bahçe oldu. Damlama sulama sistemi yaptık.
Arkadaşlar semizotu
Bu bahçeyi bu sene oluşturduk. Şöyle bahçemiz.
sen atmadın herhalde abi. Mesleki eğitim seminerinde
Bakalım iyi ürün alabilecek miyiz? Ektiğimiz biberler, domatesler damlama sulama olduğundan fazla su da gitmiyor.
Çok iyi. Sulu.
Şerbet veriyor onu da ya.
Evet, şerbetini veriyoruz şu anda.
Benim bir de ne eksik kaldı biliyor musun?
Yanmış gübreden.
Ot pişleri çıkmadı değil mi?
Yok abi, işte.
Şöyle baktığımız zaman
Bunu erken çıkarız herhalde ya. Cuma namazı için zaten sadece değerlendirme yapıldı.
çok güzel görüntüsü var.
Abi şu siyahlar.
Şu kısım salatalıklar.
Ya Erkan hocam, R S M'de okul birincisi şeyi gelmiyor ya. O
Şöylece salatalıklarımız.
Onu yıl sonunda hesaplayalım da bakalım. Düşmez zaten sınava.
ya bir şey çıkması lazım değil mi onun için?
Dönem atlatmalar lazım.
Şu kısım domatesler arkadaşlar bak.
Telefona girin.
O zaman şeyden notlardan hesaplayın hocam.
Şöyle
Listeyi alın.
domatesler.
Birinciyi belirtmez de şeyi notlardan belli olur birinci.
Hmm. İyi ama onun dokuz, on, on birin hepsi olması lazım. Doğru mu o zaman?
Yok on iki.
Şu kısma da biberleri ektik
Ha notların on ikinci
Tabii.
arkadaşlar.
on ikinci sınıfların tüm notları
sınıfların tüm notları.
Şöyle de biberler.
olması lazım.
Güzel bir bahçe oldu. İnşallah iyi de bir verim alırız. Bakımları da iyi olduğu zaman verim de güzel olacak. Umudundayız.
Bugün gözüme daha yeşil görünüyor ya.
<laughs> He, bugün güzel olmuş ya, canlanmış.
<laughs> Yapraklar.
Önce bir Abdullah Çavuş'u bir sıkıştırak da ondan sonra.
Domatesler yeşil mi hocam? Biberlerde bir sarılık var.
Şu anda damlama sulama da yapılıyor aynı zamanda. Kendiliğinden sulanıyor.
Tamam hadi.